Bu görmüş olduğunuz kalıpçı freze tos Fnk yirmi beş enine sportun ileri geri görmüş olduğunuz gibi mil somunu bu ileri geri. Bu da tablonun, uzun tablonun mil somunu. Bu da uzun tablonun mil somunu. İki adet somunu var. Bronzdur. İçi kanallı, boydan boya kanallıdır. Buradan başlıyor kanal. Görmüş olduğunuz devam ediyor. Somunların içinden geçiyor, devam ediyor. Şuraya kadar kanallıdır içi. Bu da aynı zamanda aynı şekilde kısa olan da aynı şekilde kanal başlıyor. Somunlar. Somunun zaten burasında vida var. Görmüş olduğunuz gibi. Yanları kare şeklinde açılmış. Bu şekilde. Fenaka kalıpçı frezenin mil ve somunları bunlar. Elimizde hazır mevcut.